Selam millet, ne haber, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Mert. Almanya'dan başımdan geçen hikayeleri anlatıyorum. Tecrübelerimi anlatıyorum, gözlemlerimi anlatıyorum, deneyimlerimi anlatıyorum, bildiklerimi anlatıyorum. Elimden geldiğince dürüst olmaya çalışıyorum ve elimden geldiğince iyi şeyler yapmaya çalışıyorum. İnsanlar için iyi bir yol çizmeye çalışıyorum. Ve bunun nezdinde size bugün birkaç böyle trik vereceğim Almanya ile alakalı. Şimdi arkadaşlar, kelin ilacı kendi, yani kelin ilacı olsa kendine sürerdi mantığıyla ilerlersek benim bunun hakkında konuşmam çok doğru değil. Yani Almanya'da mutlu olmakla alakalı konuşmam hakkında çok mantıklı değil ama şöyle bir durum var. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Yani atasözlerinden böyle başladık gidiyoruz ama affola. Ama yani ben yapamadım, yapamıyorum da hala. Belki siz yaparsınız ve işte sadece benimle alakalı değil, sizinle alakalı, gelecek olan insanlarla alakalı. Burada mutlu olmak istiyorsanız size birkaç böyle bilgi vereceğim, ön bilgi vereceğim vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar, burada mutlu olmak istiyorsanız öncelikle Almanca bilmeniz şart. <laughs> Yani gerçekten Almanca olmadığı sürece olmaz değil, oluyor. İşler ilerliyor, sıkıntı yok. Almanca olmazsa burada rezil olsun, perişan olsun değil. Ben de ilk başta Almanca bilmiyordum ve geldim. Bir şekilde işleri yoluna oturturdum. Tıngırı mıngırı ilerliyoruz ve gidiyoruz. Ama Almanca olduğunda bir kere hiç kimseye bir bağlılığın olmuyor. Ne geldiğin şirkete, ne geldiğin duruma, işte ne eşine, işte bir ithal damat veya ithal gelin olarak geldiysen ne eşine ne de başkasına muhtaç olmuyorsun. Arkadaşlar, eşiniz bile olsa ona sürekli muhtaç olmak. Mektup geldi, kocacığım, karıcığım şunu okur musun? Bir belediyede bir işiniz var, işte kocacığım, karıcığım benle gelir misin? Doktorda bir işiniz var, kocacığım, karıcığım benle gelir misiniz? Faturanız fazla geldi, kocacığım, karıcığım arayabilir misin? Yani bu eşin bile olsa, yani artık senin ailen bile olsa bir noktadan sonra farklı sonuçlar doğurabiliyor. Ben bunları gözlemledim, duydum, biliyorum. Hala da görüyoruz. Yani bir kişiye bağlı olman, o kişi sanki senden üstünmüş gibi seni görüyor. Ve ilk kavgada şuna emin olun, ilk kavgada olmasa da bir kavga günü size ilk yüzünüze vuracağı şey budur. Benim sayemde bu oldu. Benim sayemde şu oldu. O yüzden Almanca bilmek burada bireysel mutluluğunuzu öncelikle cebinize koyar. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani bunu çoğu videoda zaten söylemiştim. İkinci, sosyal bir çevre. Şimdi kadınlar için bu biraz daha zor ama erkekler bu işi yapıp Kadınlar yani eşler tarafından tanıştırılabilir. Yani mesela sen şundan bahsediyorum. Dernekler var burada arkadaşlar. İşte Fenerbahçeliler Derneği, Galatasaraylılar Derneği, işte Sivaslılar Derneği, Trabzonlular Derneği, işte bilmem ne Cami Derneği falan. Hani böyle dernekler, şeyler var. Oralarda böyle toplanıp maç izleniyor, sohbetler ediliyor, kahve gibi takılabildiğin yerler var. Arkadaşlar bir erkek olarak genelde erkekler gidiyor. Maç günleri kadınlar da oraya gidiyor ama genelde erkekler gidiyor. Eğer oralara giderseniz ve insanlarla tanışırsanız, sosyal bir çevre edinirseniz bu size ne getirecek? Ya kardeşim ben zaten gurbetçiyi sevmiyorum diyen insanlar da olabilir ki bir kere ön yargıyı kesinlikle bırakın. Arkadaşlar gurbetçiyi sevmiyorum. Bu bence çok kötü bir başlık. Çünkü herkes aynı değil. Sana yardım etmek isteyen burada doğup büyümüş insanlar olacak. Senin iyiliğini düşünen insanlar olacak. Yani her meyvede bütün meyveler sağlam veya çürük diye bir şey yapamayız. Yani bir tane çürük meyve gördün diye hepsinin çürük olduğu anlamına gelmiyor. Bir kere insanlara karşı ön yargımızı bırakmamız şart. Benim de dahil olmak üzere. Ben de insanlara karşı biraz ön yargılıyım. Ama yavaş yavaş ben bunları aşıyorum ve düşünüyorum. Bunları tartıyorum, ölçüyorum, biçiyorum. Bunları bırakmamız gerekiyor. O insanlarla tanışın, o insanlarla arkadaşlık edin, vakit geçirin. Hiçbir çıkar olmasına gerek yok. Yani arkadaşlık edinebilirsin. Ama şunu unutmayın. İyi niyetle çıktığınız bütün yolda size bir sürü kapı açılacak. Ve bunu gözümle şahit olduğum çok yakınımdan biliyorum. Eniştem böyle derneklere, maçlara falan gider. Bir sürü insanla tanıştı. Akşamları buluşurlar, işte bir şeyler yaparlar bilmem ne. Maçlara giderler birlikte. Ondan sonra iş teklifleri alır. Bir sürü şey. Yani şunu demek istiyorum. Aslında sadece maç izlemek için gittiği bir ortamda bir sürü iyi insanla tanıştı ve bir sürü imkan elde etti. Ve ona yardım edecek, onun iyiliğini isteyen bir sürü arkadaşı var. Bunlar olmazsa ne olur? Arkadaşlar burada hava gerçekten çok böyle, hani derler ya İzmir'in kadınına bir de havasına güven olmaz. Arkadaşlar Almanya'yı görene kadar bekleyin. İzmir'in havası delikanlı havaymış. Yani buranın havasını anlatamam size. Bir gün 35 dereceydi cuma günü. Cumartesi günü. Buraya bir video koyuyorum. Cumartesi günü çalıştım ben. Ya o kadar sinirlendim ki. Bak yani o kadar sinirlendim ki. Ya donuma kadar ıslanmışım. Sağanak yağmur. Ya cuma günü 35 derece olan hava. Cumartesi günü sağanak yağmur. Ya sokağa iniyorum. Vanslarım buraya kadar şey oluyor. Su oluyor.
İnanılmaz. O yüzden burada bir şekilde arkadaş çevresi edinmeniz gerekiyor. Bir şekilde bir ortam kurmanız gerekiyor. İşte hava kötü olduğunda da içerilerde oturup böyle toplanmanız gerekiyor. Ne bileyim, okey olur, tavla olur, çay olur, kahve olur, bir şey olur, kokteyl olur, nargile olur. Yani bir şekilde sosyalleşmeniz gerekiyor. Yani mutluluğun <laughs> formülünden bir tanesi sosyalleşmek ki ben bunu en çok zorlandığım konulardan bir tanesi zaten bu. Sosyalleşmek. Yani ben şunu yapamıyorum arkadaşlar. Gittim ya, zaman lazım. <laughs> Yani gittim, tamam tanıştık, merhaba dedik birincisinde, ikincisinde merhaba dedik, üçüncüsünde belki sohbet edebiliriz. Karşı tarafın girişkenliğine de bağlı. Dördüncü, beşinci falan derken yavaş yavaş böyle samimiyet. Yani o kanka lafı, canım, ciğerim, brom, bilmem ne, o çok özlemişim falan. Hani bu modda hiçbir zaman olamadığım için ben bir böyle hep böyle 3-0 geride başlıyorum hayata. Öyle kendi halimde gözlemci bir insanım yani. Onun dışında pek şey yapamam. Ama bak bu söylediğimi mutlaka mutlaka yapın. Maçlara gidin, insanlarla sosyalleşin, insanlarla görüşmeye başlayın ve bir şekilde bir network geliştirin. Bu network illa bir çıkar uğruna olmak zorunda değil. Burada vakit geçirmek için, iyi vakit geçirmek için, iyi bir sohbet edebilmek için ki burada aradığınız şey zaten bir takımı, yani bir nebze böyle sohbet, güzel, samimi bir sohbet arıyorsunuz. Onun dışında buraya kargo şirketiyle gelecek olan arkadaşlar için mutluluk tavsiyesi vermek istiyorum. Arkadaşlar tamam, siz para veriyorsunuz, geliyorsunuz. Yani ben dedim ki hani bu iş sıkıntı, tehlike falan. Evet, hala öyle. Hala öyle düşünüyorum. Yani bu iş bir kumar. Yani geldiğinizde gelecek şirket iyi niyetli olmayabilir. Gerçekten elemana ihtiyacı olmayabilir ve sizi işten çıkartmak isteyebilir vesaire vesaire. Yani bu tarz şeyleri hep zaten söylüyorum. Ama velev ki geldiniz. Buradasınız artık. Gelmeden önce yapabileceğiniz ne var? Arkadaşlar eğer imkanınız varsa Türkiye'de bir kargo firmasında o transportları bir süre kullanmanız, deneyim edinmeniz. Bir kargo şirketinde ne tempoyla çalışabileceğinizi görmelisiniz. Kargo şirketi olmadı çalışıyorsunuz, işinizi bırakıp direkt geleceksiniz. En azından arkadaşlar araba kiralayın veya bir sürücü kursuna gidin ve deyin ki ben bu transporterları kullanmak istiyorum. Ben iyi bir yani pick-up transporter sürücüsü olmak istiyorum ki bunun için bence 100 saatten fazla gerekiyor. Ama en azından bir 15-20 saat Türkiye şartlarında, Türkiye para birimiyle orada bir eğitim almanız. Çünkü arkadaşlar siz kargo şirketiyle geliyorsunuz, adam sizi buraya getiriyor. Tamam. Adamın diyelim ki danışmanlık şirketi 10 numara 5 yıldız iş var. Adam dürüst ve diyor ki bana diyor gerçek eleman lazım. Ve danışmanlık şirketi seni buluyor getiriyor.
Sen geliyorsun, transporter'a yeni oturuyorsun. Nasıl manevra alman gerektiğini, nasıl park etmen, nasıl yanaşman, nasıl... Yani bunları bilmiyorsun. Bir araba tecrüben yok. Bu zaman ne olacak? O zaman geldiğinde de diyecek ki adam sahibi, yani ben adama 150 paket veriyorum, 150 paketi dağıtamıyor. 50-70 paket dağıtıyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Arabayı yavaş kullanmandan, temkinli olmandan, korkmandan vesaire vesaire. Normalde işi daha hızlı yapabilecekken sen arabaya odaklanıyorsun ve arabayı belki kullanıyorsun, kullanamıyorsun. Bu sıkıntı oluyor. Yani siz buraya aslında doğru hayallerle geliyorsunuz, doğru firmayı buluyorsunuz, şans eseri, doğru insanla tanışıyorsunuz ama sizin kargo üzerine bir yetkinliğiniz yok. Tamam, yetenek gerektirmeyen bir iş ama kusura bakmayın da transportu kullanamıyorsan o zaman burada iş devreye yetenek giriyor. Yani sen o tecrübeyi kazanmış olman gerekiyor. Sen bugüne kadar binek araba kullanmışsın, otomatik araba kullanmışsın, manuel transportör arabayı tak diye önüne verdiklerinde bilmediğin bir ülkedesin. Doğru düzgün trafik kurallarını bilmediğin bir ülkedesin. Ne oluyor? Heyecan oluyor. Ne oluyor? İşveren diyor ki ya kardeşim bu adam çalışmıyor, bu adam benim işime yaramıyor. Ben bu adama 150-200 kargo veriyorum ya da 100 kargo veriyorum, dağıtamadan geliyor. İşte atıyorum Allah korusun kaza bela oldu. İşte bu adam benim arabama zarar veriyor. Bu sefer danışmanlık şirketi ne yapsın? İşveren ne yapsın? O insanlar ne yapsın? İşten çıkartıldığında işten çıktım. Yani durum biraz böyle nasıl diyeyim arkadaşlar? Yani çetrefilli ama bazı donanımları edinip buraya geldiğiniz zaman mutlu olabilirsiniz. Yani ondan yana sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar son bir tavsiyem. Bu videoyu çok uzatmak istemiyorum. Son bir tavsiyem. Arkadaşlar yani çok büyük, gerçekten çok büyük hayaller kurmayın. Biliyorum insan hayal kurmadan edemiyor. Yani şundan bahsediyorum. Yani ben oraya gideceğim, direkt araba alacağım. Ben oraya gideceğim, direkt ehliyet alacağım. Ben oraya gideceğim, işte Mercedes'e bineceğim. Ben oraya gideceğim, Hollanda'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi, işte İsviçre'yi, aklına gelebilecek bütün ülkeleri ilk seneden ziyaret edeceğim veya birkaçını işte ziyaret edeceğim. Hayalleriyle gelmezseniz iyi olur. Çünkü burada bir kargaşa var. Yani içine düştüğün anda diyorsun ki ev bulduysan evi buluyorsun, eşya alıyorsun, bilmem ne arıyorsun. Bir düzen. Ya bak yeni bir düzen. Yani burada eşyanın nasıl bulunduğunu, alındığını, işte ehliyetin nasıl alındığını, yani bir sürü o kadar ince ince teferruat var ki. Yani böyle liste yapsan Ucu bucağı olmaz. Yani bunların hepsine alışman, öğrenmen, bilmen öyle bir vakit geçiyor ki vakitin nasıl geçtiğini anlamıyorsun. Zaten iş, Almanca, ehliyet, araba, bilmem ne, her şey, her şey kalem kalem o kadar fazla ki. İşte Anmeldung nasıl yapılır? Yaptın. Anmeldung yapıldıktan sonra TV kablo parası geliyor. Onu nasıl ödeyeceksin? Yaptın. Elektrik aboneleri nasıl yapacaksın? Yaptın. İşte onu nasıl yapacaksın? Yaptın. Eşyayı nereden bulacaksın? Taksitli mi? Şey mi? Onu da yaptın, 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 yaptın. O kadar liste var ki. Bu hem para, hem zaman, hem de hani böyle bir mücadele gerektiriyor. Ve bu mücadele arasında bazı şeyleri erteliyorsun. Gözünü açtığında tamam ben oldum, okeyim artık burada burası hakkında bir fikrim var dediğinde zaten 2 sene falan geçmiş oluyor. Zaten 2 sene sonra da yavaş yavaş böyle işte Türkiye özlemi çıkıyor, işte yemeklere olan hasretin çıkıyor, havayla kavga ediyorsunuz. <laughs> Ben ediyorum şahsen yani yağmur yağdığında havayla kavga ediyorsunuz vesaire vesaire. Bunlar olduğunda zaten 2 sene geçmiş oluyor. Ve 2 senenin sonunda da işte belli bir birikim yoksa şey olmuyor. Bunları yapma şansınız zaten olmuyor maalesef. O yüzden hani hayalleri nasıl tutabiliriz? Ben geleceğim ve stressiz bir hayat yaşayacağım. Bu okey. Geldiğin anda zaten bunu görüyorsun. Ben geleceğim, trafikte güvenle arabamı süreceğim. Bu okey. Oluyor zaten. Ben geleceğim, bir sürü yeşillik göreceğim. Belli bir zaman sonra bu kadar yeşillikten de bakıyorsun da yeşillik göreceğim. Okey. Bunlar da cepte. Ben geleceğim, güvenli bir şekilde yürüyüş yapabileceğim. Ben geleceğim, sağlıklı ve ne yediğimi bildiğim yemekler yiyebileceğim. Okey. Ben geleceğim, market fiyatlarının her gün böyle üzerine 1-2 euro, 1-2 euro artmadığını bileceğim ve bu beni strese sokmayacak. Bu da okey. Ben geleceğim, işte teknolojik ürünlere bir zaafım varsa, işte PlayStation olur, bilgisayar olur, kamera olur, telefon olur, bir şey oluyor. <coughs> Bunları taksitle alacağım. Bakın bunlar güzel hayaller. Ama ben geleceğim, işte C63'e bineceğim ilk sene. Arkadaşlar ticaret yapmadan o C63'e binmeniz biraz zor. Yani ticaret yaparsın, gelir gelmez hemen ne bileyim dönerci açarsın. Başka bir şey açarsın. Bir şeyler satarsın, alırsın. Araba alır satarsın. Ne bileyim. Bu tarz şeyler yaparsın. Bu mümkün olabilir. Ama onun dışında ben geleceğim kargoculukta C63'e. İmkansızdan öte bir şey varsa o da kargoculukla ya da 3 vardiya çalıştığın bir vasıfsız bir fabrika işinde C63'e binmendir yani. Belki 2 iş, belki 3 iş yaparsan bir senenin sonunda belli bir peşinatla kredi alabilirsen, oturumun varsa, ki bu da oturuma bağlı, kredi alabilirsen veya işte ne bileyim leasing dedikleri şey kiralama, uzun süreli kiralama yapabilirsen Olabilir. Onun dışında bu çok mümkün değil. Yani demek istediğim şu. Hayalinizi minimum seviyede tutmanız ve şuna eminim, bu söylediklerimin bir kısmını bile uygularsanız, şunu da söyleyeyim. Son olarak bitirmeden şunu ekleyeyim. Eşler, kadın ve erkek fark etmeksizin, Türkiye'den gelecek olursanız Türkiye'de ilk ehliyeti yapın. Çünkü burada ehliyeti sıfırdan yapmak yaklaşık olarak 4000 ila 4500 arasında değişiyor. Eğer bir pratik yapıp Türkiye'den ehliyetinizi alırsanız bu da yaklaşık olarak 2000 euroya falan tekabül ediyor. Ve ehliyet değiştirip gelirseniz burada ehliyetinizi tekrar çevirmek daha kolay olur. Ama sıfırdan yaptığınızda işte zorunlu dersler var, işinizden feragat edip işe gitmeniz gerek, yani derslere gitmeniz gerekiyor. Sınırlı, zorunlu araba sürme süreleri var ve bu da maliyetleri oldukça yani iki katına çıkartıyor. Yani 2000 Euro'dan 4000 Euro'ya çıkartıyor. O yüzden sakın ama sakın bunları kulak arkası yapmayın. Bunlar benim tecrübelerim. Ben bir Almanya profesörü değilim. Hiçbir zaman da olmadım. Belki hiçbir zaman da olmayacağım. Ama ben iyi bir gözlemciyim. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar. Beni buraya kadar izlediysen, videomu beğendiysen, bir tık keyfin yerine geldiyse, bunları mantıklı bulduysan ve bana destek olmak istiyorsan abone olup like atmayı lütfen unutma. Olmazsan da canın sağ olsun. Zorla değil. Bu sadece bir hatırlatma. Bu sadece bir hatırlatma. Umarım keyif almışsınızdır. Ben sizlerle konuşurken, size bilgi verirken, sizin bu bilgilerden faydalandığınızı görünce ben gerçekten çok mutlu oluyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle böyle gelip haftalık olarak dertleşiyorum, konuşuyoruz, bir şeyler yapıyoruz. Buraya kadar başka bir şey söylemeyeceğim. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öptüm. Bay bay.